Hele bak has adamın Şemo nerededir? Elimizi öpmeye gelmemiştir.
Deyus cezalıdır.
Niyedir ki?
Yahu bunlarda edep ayak kalmamıştır. Köyde yaylada karıya kıza sarkıntılık yapmasınlar diye aşağı huzurdan bunların yattığı yerin ahırına bir kancık eşek bağlamışımdır.
He. Hı. Sahi mi değilsen?
Ee, gençler olur ki haksız mıyım ama?
<laughs> En iyisini yapmışsın.
<laughs> Ee, bir de duydum ki ne yapmışlar beğenirse.
Hele de bakayım ne yapmışlar?
Ama bizim Şemo deyusu eşeği köyün delikanlılarına para karşılığında kiralıymış. <laughs>
Ne? <laughs>
Bak bak hele şuna bak. Sanki demişim ki al sana bir kancık eşek, sen bunu işlet. <laughs>
Anlamışım, yap işlet devret. <laughs>